Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız Talip ustamıza gelsin. Bugünkü kargomuz Van'a gidecek. Evet, 19 basamaklı profesyonel bir cihaz yaptık. Işık sensörlü. Gördüğünüz gibi ışık sensörü hareket algıladığı vakit bir ve son basamak. Birinci basamak şu. Sonuncu basamak 19. basamak bu. Ona da uzun bir led bağladık. Bir ve son basamak bir kere flaş yakar. Ondan sonra 10 saniye bekler. 10 saniye sonra uzun bir flaş yakar. Çalışmayı durdurur. Yani ışık olduğu vakit aydınlık durumunda sistem tamamen yanıp sönmez. Buradan aydınlığı ayarlayabiliyoruz buradaki pot üzerinden. Bakın böyle karanlık olduğu vakit buradaki yeşil lamba sönüyor. Aydınlık olduğu vakit yanıyor. Gördüğünüz gibi yandı. Söndürdüm. Şimdi yandığı vakit gündüz konumunda. Söndüğü vakit gece konumunda. Yeşil lamba söndü. Şimdi gece konumunu aldım. 10 saniye bekleme süresinde hareket algıladığı vakit nasıl bir tepki verecek bakalım. Şimdi sistem devreye girecek. Girdi. Gördüğünüz gibi birinci basamaktan 0,5 saniye, 0,55 saniye hızla yanıyor. 19 basamak için yaklaşık 19 saniye kadar bekleyecek. 19 saniyenin bitiminde yumuşak bir şekilde nereden başlamışsa oradan sönecek. Evet, nereden başlamışsa oradan sönecek. Bekliyoruz. Şu an bekleme süresinde. Profesyonel cihazlarımız çıkış başı maksimum 8 amper akım verir. Yani 5 metre şerit led'e kadar rahatlıkla kaldırabilir basamak başı. Gördüğünüz gibi söndü. Evet. Yine aynı yerden hareket verdik. Bu sensör yakın olduğu için bize. Evet, şimdi sensörü değiştirmeyi düşünüyorum. Sensörlerimizin bağlantıları burada. Sensör 1 ve sensör 2'nin sinyal uçları burada. Sensörün beslemesi burası. Artı 5 volt yazıyor. Kesinlikle buraya 5 volt falan vermeyin. Kartın üzerinden 5 volt çıkıyor. Siz sadece besleme trafosunun artısını ve eksisini veriyorsunuz. Sistem otomatikman 5 volt üretiyor. Evet, şimdi ters taraftan verdim gördüğünüz gibi. Buradan yandı. Yeteri kadar bekleyecek. Ondan sonra yumuşak bir şekilde kararak sönecek. Burada siyah kablomuzun tamamı, sensörlerin siyahı da aynı şekilde LED trafosunun artısına bağlanacak. Burada 12 volt var. LED trafosunun 12 voltuna bağlanacak. Bu kablonun o artı 12 voltu kalın olmasına gerek yok. Akım çekmez. Sadece siyah kablo kalın olsun yeter. 19 basamaklı akıllı merdiven aydınlatması. Van'dan Talip Bey hayırlı uğurlu olsun. Evet, kartımızı ambalajladık. Kullanım kılavuzu, özellikleri, açık bağlantı şeması ile birlikte Van Talip Bey'e hayırlı uğurlu olsun. Evet, kartımız bu şekilde. İki sensörler dahil. Güle güle kullansın. İyi günler dileriz.
Ile en Ruhsatsız. Sağlık Bakanlığı saç ekimiyle ilgili yeni bir yönetmelik hazırlıyor.